Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zatra, bugün sizlerle PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Evet, yanlış duymadınız, PUBG Mobile. Arkadaşlar normalde bu oyunu çekmeyecektim arkadaşlar. Instagram DM'den bana çok yazan oldu. Ay. Arkadaşlar bu yüzden sizi kırmak istemedim sizi arkadaşlar. Hemen arkadaşlar. Böyle bekle. Pardon. Tamam arkadaşlar, oldu. Arkadaşlar şimdi videomuza geçelim. Bu haritada <laughs> oynamayacağız. Eğlenceli oynayacağız. Etkinliksiz oynayalım. Daha iyi. Evet arkadaşlar. Şimdi ekran kaydedici nerede bu ara? Nerede ekran kaydedici? Yok mu? Bak burada. Sen kal. Sen şurada kal. Gitti mi? Arkadaşlar ben ekran kaydediciyi arıyorum. Bekle, karanlık bir şey olsun, göreceğim. Göreceğim şimdi ekran kaydediciyi. Ay. Sanok. Açıldı kendi kendine. Ama ekran kaydediciyi arıyorum. Neyse. Ama arkadaşlar ekran kaydediciyi bulmadan videoyu kapatamam. Burada mı? Nerede? Hı, burada. Tamam. Sen gel buraya. Hı. Evet arkadaşlar, hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar başladık. İkili olacak, rankımda olacak arkadaşlar. Havada adam gelir mi? Ya tabanca ve niye veriyorsun? Adam. Adam var. Onu aldım. Adam nerede? Çok kalabalık. Oha, adam var.
Adamı indirdim. Reflexes coming. Değil galiba. Abi son anda kaçtı. Silah lazım, silah lazım. Kicks. Vallahi bana silah lazım. Çok iyi. Kaskım yok, kask verdi. Adam. Zır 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 oyun zır. Alt katta var. Git git. Oyun bana doğru düzgün bir silah ver ya. Motorla giden var. Daha gelen olabilir. Adam sesi. Eğimim gitti. Lan oğlum gelsene. Oğlum kaçma. Çok iyi. Ya onlar şu tarafa gittiler ya. Toki bitti. Toki'yi temizledim mi lan acaba? Adam. Onu indirdim.
Kopik. Ev var mı ya? Bir adamı indiriyordum. Mumyası vardı bir tane adamın. Onu indiriyordum. Uzi ve mermisi lazım. Hiç silah vermedi oyun. Şu an gitmeyeceğim oraları falan. Bekle. Bu evi tamamlamadım daha. Adam var arkadaşlar. Çatıda. 2, 3, 2 eksimin hassasiyeti yok. Lan aim'im yok. Bir saattir o adamı vuramadım ya. Olacak iş değil. Adamın lootlarına gidip sonra da şu okula gidelim. İn in. Bisiklet gitme. 3x en sevdiğim. Al şu Scarlet'i. Tava var.
Burada bir takım arkadaşı vardı o adamın. Adam yok. Adam var arkadaşlar. Lan adam. Lan. Oh. Basalım can. Bir anda eğimim kaydı. Bir bakayım şu hassasiyetlere. Bu hassasiyetler bir değişik ama hadi bakalım. Neyse arabaya gidelim. Arkadaşlar adamlar geldi. Oy! 2 vs 1. Başka ne bıraksak? Şunlardan bırakalım. Güzel. Mini 14. Deyiz.
Evet arkadaşlar, şimdi ama arkadaşlar bakın 7 kişi ama alana bakın. Ama alan yine de küçük arkadaşlar. Video durdururken veya 11 kişiyken alan şu sukullara kadar falan, katkalara kadar geliyordu. Büyük alan yani. Poçoki'ye veya şu dağlara kadar büyüktü. Adam var burada. AVM denediler bana. Ölebilirim, çok sıkıştım. Ya öldüm ya. Ya olsun ya. Artı 59 aldık. Daha fazlasını da alabilirdik. Yani güzeldi arkadaşlar. 12 kill almışız. Daha fazlasını da alabilirdim. Hızlı rush'la oynasaydım. Arkadaşlar bir de bir zirve savaşı deneyelim bakalım. Bu nasıl olacak? Bakalım bu nasıl olacak? Sessiz. Başlıyoruz.
Oha. İkinci maç.
Başladık ikinci maça. Evet arkadaşlar başladık. Zirve savaşı hep dörtlü oluyor. Hepsi Arabik. Uçak sahipleri kim? Uçak sahipleri bunlar. Oha, Asol Forvet diye bir ünvan varmış. Öyle bir ünvan var mıydı ya? Sever niye atlıyoruz? Kazamız mübarek olsun. Aa, biraz şu, evet, sever niye atlayalım. Birisi gitti. Zirve savaşı da çıkarıyorsun. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi bir bakalım kimse var mı? Yok kimse. Sen de kimse yokmuş ya. Kimse keşke atlamasaydın. Bari biraz lootlanalım. Videoyu aç. Adam var. Of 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 of. Fena vuruyor. Ha siktir. Öldüm arkadaşlar ya. Resmen sıkıştırdılar beni orada. Eksi dedim. Zirve savaşı girmeseydim keşke.
Elimden geleni yaptım ama ağ çöktü. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gelin. Sizler de kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.